Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şiş işi bayan yelek örneği anlatacağım. Örneğimiz için böyle orta kalınlıkta yeleklik ip kullandım. 3 numarada şişim var. 3 numara. Şimdi parça halinde başladık örneğimizi bakın. Hem yıldızlar hem kahve çatlağı, ikisini bugün bir arada kullandık. Çok da güzel durdu. Belki biraz karışık gibi görünebilir ama örgü çoğaldıkça eminim o kadar güzel duracak ki. Şimdi bugün sizlere şöyle bir kahve çatlağı, arada yıldızı, tekrar bir kahve çatlağı örneğini anlatacağım. Kahve çatlağımız için 3 ilmek, arası içinde 2, toplam 5. Yıldızlar içinde 5 ilmek, hep aralarda ikişer ilmeğimiz var. Hemen modelimize başlayalım. Ara ara zaten göreceksiniz değerli sevgili izleyicilerim. Şöyle örneğimiz burada dursun. Hemen başlayalım. Alt ucuna dilediğiniz sevdiğiniz lastiği yaptıktan sonra hemen modelimize başlıyoruz. Arka yüzden ilmeklerimi attıktan sonra bakın hemen arka yüzden örneğime başlıyorum. Şimdi kenar ilmeğimi ördükten sonra bakın şöyle aralarda olan iki tane tersim için arka yüzden önce iki düz, sonra 3 tane ters örüyorum kahve çatlağı için. Yine arasında iki tane düz örüyorum. Tekrar 5 tane yıldızlı olan yeri için ters örüyorum. Burası örgümün arka yüzü. 2, 4, 5. Arada şimdi yine 2 düz örüyorum. Tekrar kahve çatlağı için 3 ters örüyorum. Aralarda 2 düz. Birer de yapabilirsiniz isterseniz. Ben bugün ikişer aralarda ilmek koydum. Sizler isterseniz birer ilmek de aralarda yapabilirsiniz. O tercih meselesi. Şimdi ön yüze geldim. Bakın ön yüzde yine kenar ilmeğimden sonra 2 tane ters ördüm. Şimdi burada 3 tane düz örüyorum. Bu kahve çatlağı olan yeri için 3 düz. Arada 2 ters ördüm. Şimdi yıldızlı olan yerindeyim bakın. 5 tane ilmeğim var burada. 1, 2, 3'ünü şöyle dolaylı yollardan 3 ilmek çıkartıyorum. Burada 2 ilmeğim var. Onu da düz örüyorum. Şimdi arada yine 2 tane tersim var. 3 düz örüyorum. 2 tane ters örüyorum. Ön yüzeyde bu işlemi yapıyorum.
Arka yüzüne geldim örgümün. Arka yüzünde yine bakın görüldüğü gibi artık. Düz olan yerleri düz örüyorum. Ters olanları ters örüyorum. 2 düz, 3 ters örüyorum. Tekrar 2 düz, 5 ters örüyorum. Yıldızı için. 4, 5. Şimdi yine arada 2 düz. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın değerli izleyicilerim. Şimdi örgümün ön yüzüne geldim. Ön yüzünde kenar ilmeğimden sonra yine iki tane bakın burada araşayı hep örüyorum. Şimdi burada 3 tane düz örmüştüm kahve çatlağı için. 3. ilmeği 2 ilmeğin üzerinden çıkarttım, bıraktım. Bir doladım, bir düz ördüm bakın. Yine arada 2 tane araşı örüyorum. Şimdi bir önceki sırada burada 3 ilmekten 3 ilmek çıkartmıştım. 2 düz örmüştüm. Şimdi tam tersi yapıyorum. Önce 2 tane düz örüyorum. Sonra 3 ilmeğin içinden 3 ilmek çıkartıyorum. 1, 2, 3. Yine arada 2 ters örüyorum. Şimdi kahve çatlağı olan 3 ilmeğimi bakın üçüncüsünü 2 ilmeğin üzerinden geçirip bıraktım. Sonra bir tanesini düz ördüm, bir doladım, tekrar bir düz ördüm. Yine 3 ilmeğim oldu. Arada 2 tane ters ördüm ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Arka yüzüne geldiğimiz zaman arka yüzünde görüldüğü gibi izleyicilerim. Düzleri düz örüyorum, tersleri ters örüyorum. Bakın. Düzleri düz, yani 2 düz, 3 ters, 2 düz. Burası kahve çatlağı örneği içinde aynı. 5 tane burada ilmeğimi ters örüyorum. 3, 4, 5. Yine aynı bakın. İlmeklerimiz hiç değişmiyor. Nasıl görüyorsak o şekilde örüyoruz. Arka yüzünde. Şimdi bir örneğimiz şu an bitti. Bakın ön yüzünde göstereceğim. Tabi modelimiz az olduğu için tam belli değil. Bakın bir örnek bitti. Kahve çatlağı da koyduk. Yıldızları da. Şimdi ikinci örneğimizi diziyoruz bakın. Kenar ilmeğinden sonra iki tane ters ördüm. Şimdi buradaki 3 tane olan ilmeğimi yine düz örüyorum. Bir sıra bu şekilde. Yine tersleri ters örüyorum. Yıldızlı yerine geldiğim zaman 5 ilmeğim bakın 3, 4, 5. Ne yapıyoruz şimdi? Aynı birinci sırada yapmış olduğum gibi 3 tane ilmeğin içinden 3 ilmek çıkartıyorum.
Kalan 2 ilmeğimi de düz örüyorum. Toplamda 5 ilmek yıldız için. Yine 2 tane arada ters örüyorum. Kahve çatlağı için de 3 düz örüyorum. 2 ters ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Arka yüzde görüldüğü gibi yine bakın görüldüğü gibi düzleri düz, tersleri ters örerken siz örneğimi yakından izleyin. Ön yüzde bir sıra daha anlatalım ve videomuzu yavaş yavaş tamamlarız değerli izleyicilerim. Arka yüzde tersler ters, düzler düz örüyoruz. Hiçbir değişiklik yok. Ben böyle sıramı tamamlarken siz örneğimi yakından böyle izleyin. Kibar ve kolay bir örgü, böyle ajurlu sevmeyenler için. Şimdi sizle konuşurken ördüm. <clears throat> Bakın. Şimdi son olarak hemen kahve çatlağı olan örneği de anlatalım. Bakın kenar ilmeğimden sonra 2 tane ters ördüm. Sonra burada 3 tane düz olan ilmeğimin üçüncüsünü diğer ilmeklerin üzerinden geçirdim, bıraktım. Bir tanesini düz ördüm, doladım. Diğer kalan ilmeğimi de düz ördüm. Yine arada 2 tane ters örüyorum. Şimdi yıldızlı olan yere geldim. Bakın burada 5 tane ilmeğim var. Ne yapıyorum şimdi? İkisini önce düz örüyorum. Sonra 3 tane olan burada ilmeğimin içinden dolaylı yollardan 3 ilmek çıkartıyorum. Yine arada 2 tane haroşam var. Yine aynı şekilde bakın. Bıraktım. Düz ördüm, doladım. Tekrar düz ördüm. Yine 2 tane ters ördüm ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Şimdi arka yüzü örelim, bitirelim sevgili izleyiciler. Arka yüzde ne yapıyoruz? Kenar ilmeğimizden sonra artık örgümü görüldüğü gibi örüyorum. Düzleri düz, bakın tersleri de ters örüyorum. Şimdi burada 5 tane olan yıldızlı yerin onun da ters olarak örüyorum. Arka yüzü de bu şekilde tamamladım. Her sırasında görüldüğü gibi örüyoruz. İşlemi hep ön yüzde yapıyorum. Ben sıramı tamamlarken siz örneğimi yakından izleyin. Ben de sizlerle beraber örmüş olduğum parçayı gösterip bugünkü videomu tamamlamak istiyorum sevgili izleyicilerim. Bakın yeşilden de ayrı bir güzel durdu. Hem kahve çatlağı hem yıldızlar. Tabii örgü hep söylüyorum. Daha çok uzadıkça, çoğaldıkça kendini daha çok gösterir. Bakın şöyle.
Orta kalınlıkta yeleklik ip kullandık. 3 numarada şişimiz var. Şöyle sizlere veda ederken beni yurt içi, yurt dışı izleyen değerli sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli sevgili izleyicilerim diyorum.